Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir gün Pamuk Prenses güzelliğiyle bilinen köpüklü şelaleyi görmek istemiş. Sevgili eşi Prens'le birlikte şelaleye gitmek üzere yola çıkmışlar. Keyifli bir yürüyüşten sonra şelaleye ulaşmışlar.
Harika bir yer burası. Ne iyi ettik gelmekle.
Evet, ben de çok beğendim.
Bir şey duydum sanki. Dinle bak.
Evet, ses şu taraftan geliyor. Gel gidip bakalım. Aa, işte burada.
Canım sen ne tatlısın. Ama ağlıyor bu.
Annesi yakındadır. Burada olmamız bizim için biraz tehlikeli olabilir.
Annem burada değil. Kötü çiftçi hapsetti onu.
Bu yüzden mi ağlıyorsun böyle? Ne oldu anlat bize.
Annemle çiftçinin bahçesine yakın bir kovandan bal yedik. Sonra çiftçi bizi gördü. Annemi yakaladı ve hapsetti. Ben zor da olsa kaçtım.
Demek öyle. Üzülme sen. Çiftçiyle konuşur, anneni geri alırız.
Sahi mi? Anneme tekrar kavuşacak mıyım?
Elbette. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hey, durun bakalım. Burası özel mülktür, giremezsiniz.
Adam hiç de misafirperver değil.
Prens niye geldiklerini çiftçiye anlatmaya çalışmış.
Kötü bir niyetimiz yok. Konuşmaya ve bu yavrunun annesini almaya geldik.
O ayı ve bücür yavrusu benim ballarımı yedi. Onu avcılara satacağım. Kürkü iyi para eder. <laughs>
Öyle şey mi olurmuş? Bu söylediğin çok barbarca. Ayrıca bal da senin değilmiş. Anne ayıyı hemen serbest bırakmalısın.
10 altın istiyorum anne ayı için. Ancak o zaman bırakırım. <laughs> Ne oldu? Fazla mı geldi? Hadi siz de hemen gidin buradan.
Tamam, sorun değil. Al, burada 10 altından fazla var. Anneyi hemen bırak.
Vay canına, siz gerçekten çok zengin olmalısınız.
Konuştuğun kişi bu ülkenin prensi. Ben de Pamuk Prensesim.
Vay, Pamuk Prenses ve Prens bir ayıdan çok daha fazla altın eder. Peki, yaklaş bakalım yakışıklı. Getir altınları.
Prens kötü kalpli çiftçiye altınları götürmüş ama çiftçi daha çok altın için prense hiç beklemediği bir hamle yapmış.
Of, başım.
Aman tanrım. Hayır.
Gel bakalım sen de. Sen de çok altın edersin. Kötü cadı sizin için bana küp dolusu altın verir. <laughs>
Bırak beni cani adam.
Ah bacağım! Seni huysuz küçük ayı!
Prenses, kaçalım çabuk.
Pamuk Prensesle yavru ayı doğruca ormana koşmuşlar ve orada çiftçiden saklanmışlar.
Ne yapacağız şimdi? Kötü çiftçi prensi de yakaladı.
Dönüp onu da anneni de mutlaka kurtaracağız. Merak etme.
Ne yapıyorsun?
Saraya bir not yazıyorum. Bize yardım gerek.
İyi de nasıl göndermeyi düşünüyorsun?
Hey güzel kuş. Bize yardım edebilir misin?
Böylece Pamuk Prenses yazdığı notu kuşun ayağına bağlayıp saraya göndermiş. Bu sırada çiftçi Pamuk Prenses'i elinden kaçırdığı için öfkeliymiş.
Krallık askerleri gelmeden seni hemen cadıya götürmeliyim. <laughs>
Bu yaptıkların cezasız kalmayacak.
Askerler geldiklerinde biz çoktan cadının şatosunda olacağız. Kolaysa gelip oradan alsınlar seni. <laughs> Şimdi arabayı hazırlayayım.
Of, çok sıkı bağlamış. Kurtulmak imkansız.
Pamuk Prensesle yavru ayı sessizce arkadan çiftçinin bahçesine girmek üzerelermiş.
Çiftçi ortalıkta yok.
Ne yapacağız?
Önce prensi bulmamız lazım. Evi arayalım.
Arka kapı açık.
Evet. Girelim. Sessiz ol. Ha? Duydun mu? Koş, koş çabuk.
Hemen çöz beni hadi. Çiftçi gelmeden çabuk.
Of, açamıyorum. Çok sıkı bağlamış.
Eyvah! Saklan, çiftçi geliyor.
Artık gidebiliriz. Gelsin çil çil altınlar. <laughs>
Birden ürkütücü bir kükreme sesi duyulmuş.
Annemin sesi bu. İşte orada. Evin içinde, kafeste. Korkma, sana bir şey yapmaz.
Pamuk Prenses kafesin kilidini açmış.
Koş anne koş. Çiftçi kaçıyor, prens elinde.
Hızlan bakalım uyuz at. De! Hey, ne oluyor? Olamaz! Olamaz! Aa! Dur, dur lütfen. Bir şey yapma bana. Yalvarırım.
Senin için çok endişelendim prensim.
Merak etme, ben iyiyim. Siz de iyi misiniz? Çok iyi iş çıkardınız ufaklık. Sana da teşekkür ederim anne ayı.
Bu sırada kralın askerleri de çiftçinin evine gelmişler.
Evet çiftçi. Bu yaptığın kötülükler için yargılanacaksın. Götürün onu.
Beni yeniden anneme kavuşturduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Böylece yavru ayı annesiyle birlikte ormanın yolunu tutarken Pamuk Prensesle Prens de mutlu bir şekilde oradan uzaklaşmışlar. Bir varmış, bir yokmuş. Pamuk Prenses, prensin ona hediye ettiği kemanı artık çok iyi çalabiliyormuş. Öğretmeni ve prens, Pamuk Prenses'in bu başarısından dolayı çok gururluymuş.
<laughs> Evet, harika. Çok iyi, muhteşem.
O gün kasabada dolaşırken sokakta keman çalan küçük bir kıza rastlamış.
Sen ne güzel keman çalıyorsun öyle.
Annem öğretti. Gençliğinde iyi bir kemancıymış. Çok teşekkür ederim. Ama keşke sihirli kemanı da çalabilseydim.
Sihirli keman mı?
Evet, yaşlı kemancının kemanı. Bu kemanın sesi hastaları iyileştiriyor, solan çiçekleri açtırıyor.
Ya, demek öyle. Böyle bir kemana sahip olmayı herkes ister.
Yaşlı kemancı artık çalamadığı için kemanını müzik yarışmasını kazanan kişiye verecek.
Ne iyi işte. Sen de yarışmaya katılıp sihirli kemanı kazanabilirsin.
Ne yazık ki katılamıyorum. Küçük olduğum için beni yarışmaya almıyorlar.
Anlıyorum. Bu kötü olmuş.
En çok üzüldüğüm de Çilli Betty'nin yarışmaya katılacak olması.
Betty mi? O da kim?
Küçük kemancı kız Pamuk Prenses'e Betty'yi anlatmış.
Sihirli keman mutlaka benim olmalı. Bu sayede hastaları iyileştirip çok para kazanacağım, çok.
Evet, kazanacaksın Çilli. Bundan eminim.
Bana çilli deyip durma, yolarım tüylerini.
Tamam, kızma demem bir daha.
Betty hastalardan para kazanmak için kemanın peşinde demek.
Ne yazık ki öyle. Betty sihirli kemanı hak etmiyor.
Pamuk Prenses bir an düşünmüş ve...
O zaman bu yarışmaya ben de katılmalıyım.
Siz de mi keman çalıyorsunuz?
Senin kadar olmasa da çalabiliyorum, evet.
Betty kazanacağını sizin kazanmanızı isterim. Birlikte çalışırız.
Peki o zaman. Elimizden geleni yapalım ve bu sihirli kemanı Betty'nin almasını engelleyelim.
Ve nihayet yarışma günü gelmiş. Pamuk Prenses de yarışmacılar arasındaymış.
Bu kızı hiç sevmedim. Pek de havalı. Kim acaba?
Pamuk Prensesmiş. Çok da güzel keman çalarmış.
Yarışmanın birinci aşaması kemanla şarkı söylemekmiş. Yarışmacılar provalara başlamışlar.
Çok güzel çalıyor, evet. Bu kız bana rakip olmamalı.
Yarışmayı senin kazanacağına inanıyorum Pamuk Prenses.
Elimden geleni yapacağım. Bana güvenebilirsin.
O sırada Çilli Betty bizimkilere yaklaşmış.
Prenses olman yarışmayı kazanacağın anlamına gelmez güzelim.
Sen Betty olmalısın. Yarışmada görüşürüz. İyi olan kazansın o zaman.
Tabii ki ben kazanacağım. <laughs> İyi seyret beni. Şu prenses bozuntusu ilk aşamayı geçmemeli.
Kolay. Çayına sesini kısacak bir ilaç atabilirsin mesela.
Aferin. Bu iyi fikir.
Pamuk Prenses bu çayı içmemeli.
Sana biraz ters davrandım. Bir çay ikram edip hatamı telafi etmek istiyorum.
Sorun değil, ben unuttum bile. Teşekkür ederim.
Sakın içme prenses. İlaç attılar çaya. Sen bunu iç, hem içine biraz da bal attım.
Tamam, tamam. Peki. Son anda kurtulduk. Oh.
Git bak bakalım bizim prenses çayı içiyor mu?
Evet, afiyetle hepsini içti.
Güzel. Kısık bir sesle rezil olacak şimdi.
Ve yarışma başlamış. Pamuk Prenses sırası gelince sahneye çıkmış, kemanıyla şarkısını söylemiş.
Çok güzel söylüyor. Of, niye sesi kısılmadı bunun?
İlaç mı az geldi acaba?
Harika bir ses, şuna baksanıza.
Evet, harika bir ses.
Çok güzel değil mi? Harikasın. Olacak iş değil, tam puan aldı.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Ve sonunda büyük finale Pamuk Prenses'le Betty kalmışlar. Bu sefer sadece keman çalacaklarmış.
Sesini bozamadın ama kemanını bozabilirsin.
Evet, yine kuş beynin güzel çalıştı.
Beni yabana atma Çilli. Benim kafam çok iyi çalışır.
Bana çilli deme dedim sana.
Tamam, tamam, kızma. Ağzımdan kaçtı.
Şu telleri gevşettim mi tamamdır.
Kötülüklerinin sonu yok Betty. Ama unuttuğun bir şey var. O da benim kemanım.
Nihayet büyük final başlamış. Pamuk Prenses finalde harika bir şarkı çalmış. Herkesi kendine hayran bırakmış.
Olamaz. Kemanı bozuktu, nasıl çalabildi? Bu kız gerçekten çok yetenekli. Ay, sanırım onu geçemeyeceğim.
Artık ondan daha iyi çalmaktan başka bir şansın yok. Sakin ol. Stres yapma.
Betty sahneye çıkmış ama istediği performansı sergileyememiş. Bir iki yerde hata yapmış ve jüriden tam puan alamamış.
Ve kazanan Pamuk Prenses yaşasın!
Bu sihirli keman senindir küçük kız. İyilik için kullanacağına kalbimden inanıyorum.
Tabii ki Pamuk Prenses. Çok teşekkür ederim. Göreceksin bak, bu sihirli kemanla herkese şifa dağıtacağım.